Selamünaleyküm arkadaşlar. Selamünaleyküm. Sizleri yine her zamanki gibi en güzelin selamıyla selamlıyorum. Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, merhameti, bereketi üzerinize olsun, üzerimize olsun inşallah. Nasılsınız arkadaşlar? Hoş geldiniz mutfağıma, evime, hoş geldiniz. Ee, sevgili YouTube ailem, sevgili takipçilerim, inşallah iyisinizdir. Evet, maske, mesafe, temizlik kurallarına uyuyoruz, uymayanları uyarıyoruz ve arkadaşlar bu musibetten inşallah kurtuluyoruz. Çok şükür ki, çok şükür ki Ramazan'a az kaldı. O on bir ayın sultanı, huzur ayı, dinginlik ayı, biz e, ibadet ayı. Tabii ki Müslümanız, her zaman ibadet ediyoruz. Ama üç aylarda ve özellikle Ramazan'da İslam aleminde bir yoğunluk oluyor. Çok güzel bir yoğunluk oluyor. Onu da birlikte yaşayacağız. İnşallah hayırla gelsin. İnşallah hayırlara vesile olsun Ramazan-ı Şerif. Bugün sizlere arkadaşlar Ramazan'da da sahurlarda tüketebileceğiniz benim çok farklı bir patatesli börek. Evet, patatesli börek tarifleri çok oluyor ama benimki çok farklı özelliği var. Şöyle göstereyim ben size. Evet, şöyle arkadaşlar patatesi rendeledim. Çiğ patatesi rendeledim ve bir mutfak havlusu üzerinde rendeledim. O havluyla birlikte sıktım. Suyu ve nişastası gitti sevgili arkadaşlar. Bunun üzerine bu, bu yaptığım, evet, bunun üzerine şimdi hemen hızlıca yapıyorum. Ben size aslında malzemelerimi hazırlayıp gösteriyorum. İki tane yumurta kırıyorum sevgili arkadaşlar. Hatta evet, iki tane yeterli. İki yumurta kırıyorum. Bir tane rendelenmiş orta boy, bu patates dört orta boy patates. Ee, bir tane orta boy rendelenmiş soğanım var. Bakın rendelenmiş. İsterseniz taze soğan da çok yakışıyor. Yarım demet maydanozum var. Çok ince kıyılmış. Hemen hızlı hızlı gösteriyorum size. Bu iç malzemesi arkadaşlar. İçine koyacağım malzeme çiğ. Evet, bir kaşık unum var. Bir kaşık unum var. Ee, bir tane kabartma tozum var. Kabartma tozu patatesi ve unu e, hacmini genişletiyor. Çok güzel oluyor. Bir tane kabartma tozum var. Tuzum var, karabiberim var arkadaşlar. İç malzemem bu kadar. Ama isterseniz e, kırmızı biber, toz biber, siz artık beni tanıyorsunuz. O tür baharatlar bana dokunduğu için sadece karabiber yiyebiliyorum. Onun için sadece karabiber. Evet. İç malzemem bu kadar. Hemen hemen karıştırıyorum sevgili arkadaşlar. Şöyle patatesimizi zaten e, rendeledim ve sıktım. En büyük özelliği o. Şöyle çok da karışmasına da gerek yok. Şöyle yumurtayla Yufkalarım da ince güzel. Tabii el açması olsa daha güzel olur. El açmasında bu börek daha güzel olur. Bu böreğin özelliği çiğ patates. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Evet. İç malzememiz bu. Şöyle koyuyorum ben. Ee, dışına da arkadaşlar içine dökmek için bunun içinde bir su bardağı yağ var. Yağ yarı yarıya zeytinyağı ve tereyağım var benim. Ondan koyuyorum. Siz istediğinizi koyun. O kadar yoğurt var. Biraz da maden suyu katmışım ben buna. Evet, hemen başlayalım. Şöyle benim, benim öyle bir huyum var ki arkadaşlar, artık bıçak falan kullanmıyorum. Al sana yarım, <laughs> yarım yufkadan yapıyorum. Bükme börek oluyor. Şöyle hemen size göstereyim. Biraz bu şeyim, ee, ne diyelim, e, çalışma tahtam biraz küçük geldi. Neyse, onu koymuş oldum artık. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Halil İbrahim bereketli olsun. Güzel, sağlıklı günlerde yenilsin inşallah. Evet, ne diyorduk? Ramazan-ı Şerif'i karşılamaya hazırlıyor, hazırlanıyoruz birkaç gün sonra. Evet, şöyle arkadaşlar, bakın. O iç malzemeyi yufkama bolca sürdüm. İç sıvı malzemeyi. Rendelediğim maydanozlu, soğanlı. İsterseniz dereotu da yiyenler, yakıştıranlar kullanabilir. Taze soğan çok yakışıyor arkadaşlar. Bunu kabakla da yapabilirsiniz. Kabak da çok güzel oluyor kabak rendesiyle. Mücver yapıyoruz ya. Aslında mücver malzemesi, dikkat ettinizse patates mücveri, kabak mücveri. İşte şöyle arkadaşlar yaptım ve basit, pratik ve inanın çok güzel olacak. Şöyle koyayım tepsime ben. Tepsim orada. Evet, diğer yarısını da yapayım. Evet, on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif'i hazır, ha, karşılamaya az kaldı arkadaşlar. Şimdi bir şey daha göstereceğim size. Deminki e, şeyde unuttum. Ben bazen bir yerde görmüştüm. Yine internette gördüm. Şöyle önceden un serpiştiriyorum hazır yufkayla yaptığım böreklere. Niye? Hile yapıyorum çünkü. Evet, ondan sonra da iç sıvısını koyuyorum. O un serpince bu börek kendini el açması börek zannediyor. İnanın çok lezzetli oluyor. Deneyin onu da. Birinci de unuttum ben. İkinci de aklıma geldi. Şöyle yayıyoruz arkadaşlar. İsterseniz unu da malzemeye katabilirsiniz. Şöyle, evet. Evet, Ramazan'da eskiden e, Ramazanlarda çok eskiden bir kere hazırlıklar yapılırdı. Önce evler ve camiler temizlenir. Ramazan'a hazırlanılırdı.
Ondan sonra tabii ki ee, mahyalar en gene var ama pek göremiyoruz artık büyük şehirlerde oturunca camilerdeki kandillerin yanmasını ne kadar beklerdim ben çocuklar. Kandiller yanar, top atılırdı. Biz iftara giderdik evimizde. Oh, iftara kadar dışarıda beklerdik. Çok güzel günlerdi arkadaşlar. Mahyalarıyla, iftarlarıyla, sahurlarıyla, davullarıyla, davulcuların söylediği manilerle Ramazan geliyor, hoş geliyor arkadaşlar. Arınma ayı, dinginlik ayı, huzur ayı. Yapabileceğimiz kadar. Eskiden öyleymiş. Ramazan'da varlıklılar giderlermiş bakkallara. Kim işte durumu iyi olmayanların e, alışveriş yapıp yazdırdıkları defterdeki bütün borçları sildirirlermiş. Her evin kapısı açık olurmuş arkadaşlar. Her evin. Yemekler pişer, kapılar açık. Çünkü niye gelen girsin, yolcusu, e, yoldan yolaktan gelenler, aç olanlar, evinde bir şey olmayanlar girer, iftarlarını yaparlar ve iftarda kalmayıp ev sahibi o kadar memnun oluyor ki Allah'ın rızasına uyduğu için bir oruçluya, bir e, hele hele yolcu ve düşkünse onun bir de diş kirası verirdi arkadaşlar. Verirlermiş daha doğrusu, biz onlara erişemedik. Evet, sahur davullarını ben hatırlıyorum. Ee, hasretle beklerdik. Kapıda beklerdik. Eğer Ramazan yaza rast gelmişse oynardık hep beraber. Davulcular da gelirdi. Onlara da sahurluk verirdik. Evlerimiz hepsi müstakil ve bahçeli evlerdi arkadaşlar. Böyle apartman dairelerinde filan oturmuyorduk. Ne kadar özledik değil mi o günleri? Evet. Huzur ayı, dinginlik ayı, ibadet ayı. İbadet her zaman var. Asla yanlış anlaşılmasın. Sadece Ramazan'da değil. Ama bu Ramazan, Ramazan'a daha çok ihtiyacımız var gibime geliyor. Şu musibetten arkadaşlar evimizde Yüce Rabbime sığınarak, Rabbimin rızasına uygun olarak, elimizden geldiğince infak ederek ya sevgili arkadaşlar. İman varsa infak vardır. Bizlerde var Allah'a şükür, pişirip taşırıyoruz ama olmayanlar da var. İnşallah Allah nasip, ona nasip ne? Herkese de nasip olmaz ki. Allah nasip etsin inşallahü teala. Biz olmayanları da inşallah Allah rast getirsin. Olmayanlara da verelim. Şöyle dört tane yaptım sevgili arkadaşlar. Bu yumurtamın içinde de ben hemen size söyleyeyim. Biraz da şununla şey yapayım yumurtam. Ben bir tepsi yaptım önceden. O fırında şu anda. Şimdi onu çıkaracağım. Bir de size göstermek istedim. Elimle sürüyorum. Ben o Silikondan filan ben sevmiyorum onları. Hepsini elimle yapıyorum. Ellerim Allah'a şükür temiz. Hiç endişeniz olmasın. Şöyle bunu fırına vereceğiz arkadaşlar. Evet. Patatesli böreğimiz, içindeki çiğ patates. Fırında da patateslerim var. Böreklerim var. Bu, bu, bu böreği yaparken sevgili arkadaşlar en çok dikkat edeceğiniz şey bekletmeden böreği fırına vermek. Çünkü patates yufkanın içinde kararabilir. Evet. Şöyle göstereyim size. Fırındakini de çıkarayım. Bakın nar gibi kızardı. Sizden önce ben bir tepsi yaptım. Bu sefer de öyle olsun dedim. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Evet. Şöyle göstereyim isterseniz. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Birazdan şimdi serviste yapacağız. Öbür patateslerimizi de hemen atalım ki patateslerimiz kararmasın. Şöyle fırınımıza atalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim, pişsin. Evet, biraz hızlı oldu ama elimde olmayan nedenlerle. Evet sevgili arkadaşlar, her zamanki çekim platformuna geldik, gelmiş bulunuyoruz. Şöyle ben size şöyle tekrar göstereyim. Ee, biraz evet. E, tabii Selma bu kadar sıcak şeyde olur mu? Elini şeysiz vuruyorsun. Şöyle bir tanesini alalım. Şöyle. Evet. Bunlar da peçete. Şunu kaldırayım ben hemen. Tekrar göstereyim. Sizden önce yapmıştım. Fırına atmıştım. Bu seferki çekimim de böyle olsun. Ara vermeden göstereyim dedim. Evet. Şöyle ben size birlikte sıcak sıcak yeni çıktı fırından, tazecik. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle keskin bıçağımı alayım. Ben içini de göstereceğim size. Tabii çok e, yeni olduğu için çok çıtır üstü. Hiç endişeniz olmasın. Patates, onu göstermeye çalışıyorum size. İçindeki patates harika pişiyor şu şekilde arkadaşlar. Şöyle, şöyle göstereyim ben. Buyurun, daha buharı üstünde. Çiğ patatesle yaptığım bu börek inanın çok güzel oluyor. Ramazan'da da bir tane daha alalım şöyle. Evet.
Ramazan'da, sahurda, hatta iftarda da et yemeklerinin yanında yiyebileceğiniz çok güzel bir e, patatesli börek. Tekrar ediyorum, patatesi çiğden koyuyorum. Evet arkadaşlar, Ramazan-ı Şerif geldiği için hiç bu kadar sevinmemiştim. Hep severim Ramazan'ı ama bu Ramazan için çok daha e, umutluyum. Ee, İnşallah Teala, evet. Ee, evet teravihlere belki gidemeyeceğiz. Camiler açık deniliyor ama sanmıyorum. Ee, işte teravisiyle, mukabeleleriyle, sahur sofralarıyla, iftar sofralarıyla on bir ayın sultanı, dinginlik huzur ayı Ramazan-ı Şerif hepimize hayırlara vesile olarak gelsin arkadaşlar. İnşallah elimizden geldiği kadar olmayanlara da e, neyimiz varsa paylaşarak, çok vermek gerekmiyor ki, her olduğu kadar. Azdan az verilir, çoktan çok verilir, hiç önemli değil. Paylaşalım inşallah. Allah inşallah nasip etsin, paylaşalım. Ramazan-ı Şerif'i sağlıkla, bu korona musibetine yakalanmadan geçirelim ki bayramda o bayram olsun. Bayram o bayram, can bula cananını, bayram o bayram ola diyor ya bu güzel deyişte. İnşallah cananlarımızı da bulur. Onlara da güzelce sarılırız. Evet. Böreğimiz bu arkadaşlar. Ben tekrar göstereyim. Ben içini göstermek istiyorum. Endişeniz kalmasın. Çiğ patates diye asla bu patates pişmiş midir demeyin. Özdeşleşiyor. Bakın. Çok e, haşlanmış patates gibi duruyor. Çiğden koyuyoruz aslında. Şöyle tekrar şey yapalım. Evet. Sevgili arkadaşlar, e, dediğim gibi e, nifak yapalım. İman varsa e, nifak, pardon, <laughs> özür dilerim. İnfak yapalım. Nifak, tabii ki nifaktan uzak duruyoruz. İman varsa infak vardır. İnfak paylaşmaktır, vermektir. İnşallah Teala bizler de Allah'ın o kullarından oluruz. Allah'ın o sevgili kullarından oluruz ki bize de nasip eder. Hepinizin yeniden Ramazan-ı Şerif'ini kutluyorum. Mübarek olsun. Bayrama sevdiklerinizle birlikte sağ sağlıklı erişmek nasip olsun arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar kanalıma abone olmayı unutmayın. Selma teyzenizi desteklemiş olacaksınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Selma Arslan'la Hayata Dair Her Şey kanalımın adı. Abone olun.